Ha şimdi.
Nurettin? Nurettin geçeceğim beni.
Konuşma benimle sen ya.
Sen benimle dalga geçer miydin? Ne oldu da şimdi YouTube'a girdin?
Oğlum ayıp ediyor.
Niye video çekiyorsun?
Ayıp ediyor. Bunu yapma. Her şey yap bunu.
Benimle dalga geçiyordun, ben de şimdi niye YouTube'a girdin?
Ben onu demiyorum.
Niye benimle video çekiyorsun? Şimdi söyle bir.
Böyle şeyler yapılmaz. Günah, günah, günah. Hoca böyle şeyler yap. Benim takkem var ya.
Ya çok güzel takamıyor takkeni.
Benimle dalga geçiyordun 2 gün önce. Bundan hoca olmaz ya. Bana talip de gel.
Bak görürsün. Bak görürsün.
<laughs>
2 güne kadar kapıya o taşı için üfürükçüler diye patlayacak.
Ben hoca olacağım yakında.
Hadi lan kafanı özel.
Ben...
<laughs> Sana daha çok yakıştı söyleyeyim elimdeki.
O bir kere senin kafana olmuyor o saçlardan, olmuyor.
Allah Allah Allah, şaka yapıyorsun.
Kafanı... Az önce arkamdan vurdun zaten şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera arkası.
Vallahi arkadaşlar buna görücü gelmemekle, beğenmemekle haklı. Bakar mısınız ya?
Aynen katılıyorum. <laughs>
Ne var ya?
Ne kadar güzel işte, niye gelmez?
Kuzenim diye söylemiyorum. Allah kurtarsın, eline kimse düşmesin aman.
Amin amin.
Amin abi. <laughs>
Aman. Aman.
Çok iyi.
Hocaya da böyle vuruyorsalar çarpılırsınız vallahi.
Ya senden hoca olmaz bir kere ya. Ateist gibisin.
Çarpılırsınız. Çarpılırsınız. Kafirler, ben gidiyorum.
Neyse yeter. Hadi kaybol.
Ver tesbihimi ya, ben gidiyorum ya.
Sen
Geç hocaya.
<laughs> Evet arkadaşlar, hoca kaçtı. <laughs> Umarım kamera
Reis. Ne oldu YouTube'a
Kamera arkalarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
arkasını beğenirsiniz. Dur devam edelim biraz çekime.
Tamam baba devam etme, yeter yeter.
Vallahi dur bir de.
Yo bence yeter. Adam üzerine dağına bırakmış terbiyesiz.
Dur.
<laughs>
Bilgisayar güzelmiş.
Çok fena.
İşi açmaya hiç gerek yok biliyor musun?
<laughs> Yeğenim hocalık gerçekten sana yakışıyor.
Reis değil.
Hoca bu taraftayız.
Evet arkadaşlar, <laughs> Nurettin yeğenim biraz utangaç.
Sen yönünü bir değiştirsene. Çok utangaç canım.
<laughs> Gerçi utanacak yüzü yok ama bunlarda.
Ya ayıp ediyorsunuz şimdi, neyim var benim ya?
Evet, bu yeğenimin odası aynı zamanda.
Bilgisayar güzelmiş.
Ondan sonra arkadaşlar bilgisayarı gördüğünüz gibi sanki canlı sinema gibi. Yeğenim bunu nereden buldun böyle ya, maşallah.
Vallahi maşallah de dayı,
Aynı
Bir şey söyleyeceğim, o sana ne
buldum ben
maşallah.
kadar maliyet oldu?
zamanı. Türk lirası olarak doların şu anki fiyatıyla 9050 falan.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Her şey
Güle güle kullanırsın yeğenim.
Sağ olasın dayıcım.
İnşallah bozulur. Amin.
Artık şöyle bir yan yana gelin, hadi bir de veda edin.
Evet.
Şu
Gel kızım ya. Abinin yanına gel.
Geldim.
Gel abinin yanına.
Geldim abicim.
Arkadaşlar kuzenim benden küçük, zorla abi demek zorunda.
Kuzenim. Ya alt tarafa.
kanalının ismini de söyle yeğenim.
Benim sıram benim değil aslında. Küçük kardeşimin kanalı.
O da burada.
Evet, onu da yanına alalım.
O da burada. Söyle. Biz bir şeyler yapmaya uğraştık. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi unutmayın.
Umarım beğenirsiniz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle.